Zoccoshop kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir ürün tanıtım ve kutu açılım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber Gamepower'ın Tinker V iki Black model oyuncu kulaklığının kutu açılımını ve incelemesini yapacağız. Evet, kutu tasarımıyla dilerseniz başlayalım arkadaşlar. Sol üst tarafta Gamepower'ın logosunu görüyoruz. Kutumuz yeşil ve e, siyah bir tasarıma sahip. Kutunun tasarımı gayet güzel bence. Burada kulaklığımızın resmini koymuşlar. Sağ tarafında şeffaf bir yerden kulaklığımızı görebiliyoruz. Şöyle kutumuzun arkasına baktığımız zaman da burada R G B logosu koymuşlar. Aynı zamanda kulaklığımız hakkında bizlere burada teknik bilgiler vermişler. Biz zaten videomuzda bunu inceleyeceğiz. Dilerseniz kutumuzun açılımına geçebiliriz. Kutumuzu şöyle yukarıda bulunan yerden çekip şunu kaldırdıktan sonra arkadaşlar çıkartıyorum. Kutunun içinden herhangi başka bir şey çıkmıyor. Bunu bir kenara alıyorum. Kutumuzun içinden şöyle Gamepower'ın sadece oyuncular için yazan bir tane kartı. Aynı zamanda stickerları çıkıyor Gamepower'ın ve burada bir tane garanti belgemiz var. Şöyle kulaklığımı kutusundan çıkartıyorum. Kablolarıyla vesaire. Bunları bir kenara alıyorum arkadaşlar. Kulaklığımızın incelemesiyle devam edelim. Kulaklığımızın kablosuna bakacak olduğumuzda burada plastik yapılı bir kablo bulunuyor arkadaşlar. Bağlantımız da U S B yani jack değil. Kablo için şunu söyleyebilirim. Örgü değil. Ee, örgü olması artı bir avantaj olurdu. Lakin örgü değil arkadaşlar. Burada bir tane panel görüyoruz. Buradan dilerseniz ses düzeyini arttırıp azaltabiliyorsunuz. Kulaklığımızın yapısına bakacak olduğumda burada tasarım anlamında gerçekten benim hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Böyle siyahımsı, aynı zamanda gri. Zaten kulaklığımızı taktığımızda arkadaşlar yan tarafları R G B aydınlatmaya sahip. Bunu zaten kutusunda da belirtmişti Gamepower. Üstünde bir kafa bandı görüyoruz. Kafa bandının üzerine de Gamepower'ın logosu yazılmış. Şimdi oyuncu kulaklığı alacaksanız ve uzun sürelerce oyun oynuyorsanız bakmanız gereken en önemli şey arkadaşlar bence ergonomi ve rahatlığı burada kulaklığımızın. Yani uzun süre bu kulaklığı kafanıza taktığınızda sizi hiçbir türlü pedleri olsun, gerek kulaklığın kendisi olsun rahatsız etmemesi gerekiyor. Ben şöyle diyebilirim. Pedleri gayet rahat. Benim hoşuma gitti. Bunu uzun süre kafanızda bulundurursanız, eğer kullanırsanız bence hiçbir sorun çekmezsiniz. Aynı zamanda kulaklığımızın ses kalitesini de ben beğendim. Yani gerçekten fiyat performans ürünlerinden bir tanesi olduğunu size söyleyebilirim. Aynı zamanda burada bir tane mikrofonumuz bulunuyor arkadaşlar. Bu da dilediğiniz gibi şöyle ayarlamanıza imkan sağlıyor. Teknik özelliklerine değinecek olursak arkadaşlar kulaklığımızın elli milimetre sürücüye sahip, otuz iki ohm değerine sahip ve yüz on üç desibelli bir hassasiyeti mevcut arkadaşlar. Dilerseniz bir mikrofon testi yapalım, ardından tekrardan kulaklığımızın incelemesine devam edelim.
Evet arkadaşlar, şu an sesimi Tinker V iki Black model kulaklık üzerinden dinliyorsunuz.
E, mikrofonun kalitesi böyle. Dilerseniz buna göre satın alabilirsiniz.
Evet, kulaklığımızın mikrofon testini dinlediniz arkadaşlar. Dilerseniz şöyle kablosunu çıkartayım ve kulaklığımızın bir R G B'sine bakalım artık. Kulaklığımızı taktım arkadaşlar bilgisayarıma. Burada görüyorsunuz, e, yan taraflarında kulaklığımızın R G B aydınlatması mevcut. E, gayet ideal bir R G B parlaklığına da sahip olduğunu söyleyebilirim. Evet, kulaklığımızın incelemesinin sonuna geldik arkadaşlar. Sizler için, e, bir açıklama kısmına zoccoshop bağlantı linki bırakıyorum. Bu bağlantı linkinden ürünü güvenle satın alabilirsiniz. Aynı zamanda Gamepower'ın Tinker V iki Black model oyuncu kulaklığı da gayet fiyat performans, e, gerek ses kalitesi gerekse zaten dinlediğiniz mikrofon testini vesaire oradan dilediğiniz gibi karar verip ürünü satın alabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve zoccoshop YouTube kanalına abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.